bin dokuz yüz üçte Ford Motor Company'yi kurdu. İlk ürettikleri Model A beklentilerin üzerindeydi. Fakat Henry Ford'un kafasında hala daha büyük bir fikir vardı. Ucuz, güvenilir, her işçinin satın alabileceği bir araba üretmek. O dönem otomobil sadece zenginlerin oyuncağıydı. Ama Henry bu oyunu bozdu. Henry Ford yalnızca araba yapmadı. Seri üretim hattını kurarak hem otomotiv dünyasını hem de modern endüstriyi kökünden değiştirdi. Ve henüz hikaye yeni başlıyordu. Bir sonraki bölümde tüm dünyayı dört teker üzerine koyan efsaneyle tanışacağız. Model T. İkinci bölüm. Model T, dünyayı dört tekerlekle tanıştıran devrim. Yıl bin dokuz yüz sekiz. Dünya hala at arabalarıyla taşınıyor. Otomobiller ise zenginlerin elinde nadir birer oyuncak. Ama Henry Ford'un aklında bambaşka bir fikir var. Herkesin binebileceği dayanıklı, basit ve ucuz bir araba. Ve o fikir Model T adıyla gerçek oluyor. Model T o dönem için devrim niteliğindeydi. dört silindirli motoru vardı. Hafifti, bozulmazdı ve tamir etmesi kolaydı. Üstelik fiyatı